Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Dün Türkiye'de ilk kez on bin işçi alımı yapılacağını, kura ile herhangi bir torpil mülakat olmadığını ve il il kadroları sizlere duyurmuştuk. Hemen üstte bakın linki var videonun, oraya tıklayıp da o videoyu inceleyebilirsiniz. Bu videomuzda da İşkur'a nasıl başvuracaksınız? Kafanızda soru işaretleri var biliyorum. Onları gidermeye çalışacağız arkadaşlar. Önce kadrolara bakalım. on bin kişi alınacak Sağlık Bakanlığı kadrolu işidir bu. T Y P alımlarıyla karıştırmayın. Hani işe girerseniz altmış beş yaşına kadar çalışacaksınız. Herhangi bir dediğim gibi torpil yok. Sadece kura ile Ankara'da kura çekiliyor. Başvurular bittikten sonra Sağlık Bakanlığı Ankara'da bir büyük bir spor salonunda arkadaşlar kuraları çekiyor ve canlı yayınlıyor. O kura sonuçlarını da sizlere duyuracağız. Yani kafanıza soru işareti kalmasın. Tamamen şans işi. Şansınız varsa bu on bin kişinin arasına girersiniz. Yedek olarak da arkadaşlar on bin kişi asil, on binde yedek oluyor. Hani yedeklerde de ilk şöyle bir kırk elli kişi arasına girerseniz gene işe girme şansınız var. Hani asil olarak çıkmadıysanız üzülmeyin. Yedeklere de bir bakın. Kaçıncı yedeksiniz? Hani üçüncü yedeksiniz, beşinci yedeksiniz. Bir e, yedek alımlarında kaçırmayın. Bilginiz olsun, sıra gelebiliyor bazen. Bazı adaylar hatalı oluyor. Bazı adaylar bakmıyor sonuçlara. Gibi gibi bir problemler oluyor. O yüzden yedek adaylar, ilk yüzde kalan yedek adaylar iki yüz de olabilir. İşin ucunu koparmayın arkadaşlar. Evet, temizlik görevlisi dört bin otuz iki kişi alınıyor. Güvenlik görevlisi silahsız bin dört yüz elli iki kişi alınıyor ama silahlı silahsız başvuru yapılıyor, yapılabiliyor diye biliyorum. Bilginiz olsun. Klinik destek elemanı bin sekiz yüz kırk dört kişi alınıyor. Şoför dört yüz altmış beş kişi alınıyor. Elektrikçi genel altı yüz kırk iki kişi alınıyor. İnşaat boyacısı iki yüz kırk beş kişi alınıyor. Marangoz yüz altı kişi alınıyor. Isıtma ve sıvı tesisatçısı beş yüz otuz yedi kişi alınıyor. Bilgisayar sistem kurulum, onarım, onarım ve arıza giderme elemanı dört yüz otuz beş kişi. Biyomedikal cihaz teknolojileri servis destek elemanı iki yüz kırk iki kişi alınıyor. Toplam on bin kişi alınıyor arkadaşlar. Şimdi başvuru nasıl yapacaksınız? Sırayla gidelim. İlk olarak işkur nokta gov nokta tr web sitesine giriyorsunuz arkadaşlar. Bu işlemleri bilgisayardan yaparsanız ya da bir internet kafeden daha iyi olur. İşiniz daha sağlam olur. Ama cep telefonundan da yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi yani bir klasik bir bilgisayardan yaparsanız laptop'tan daha iyi olur. İşkur'a girdiniz. Giriş yapacaksınız arkadaşlar. Üye değilseniz üye olacaksınız. T C kimlik numaranızı, eğitim bilgilerinizi, T C'nizi, ikametinizi hepsinizi giriyorsunuz. İşkur nokta gov nokta tr web sitesine üye giriş yaptıktan sonra. Daha sonra İşkur'a giriş yap. Durumunu aktif yap. Orada pasif aktif olayı var arkadaşlar. Aktif yaparsanız işe yarayan konumuna girersiniz. Aktif yapıyorsunuz menüden. Özgeçmişte eğitim bilgilerinizi eksiksiz giriyorsunuz. Artık lise mezunu, ortaokul mezunu neyseniz bilgilerinizi eksiksiz giriyorsunuz. Meslek bilgilerinizi de eksiksiz giriyorsunuz.
Çünkü mesela elektrik bölümüne gireceksiniz. Elektrikle alakalı mesela o bilgileri girmeniz lazım oraya. Bilginiz olsun. Sonra iş ilanlarına sadece yaşadığın şehri seçiyorsunuz. Bu ilanın şöyle bir özelliği var. Eskiden Sağlık Bakanlığı alımlarında sadece seksen bir ilden her ile başvuru yapabiliyordunuz. Bu ilanda sadece ikametinizin olduğu ildeki ilanlara başvuru yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. İl il biz kadroları eklemiştik. Bu videonun sonunda ekleyeceğim. İl il kadroları görebilirsiniz o videodan. Daha sonra iş ilanlarına sadece yaşadığınız şehri, şehri seçtiniz. İlk kamu olarak seçiyorsunuz. Sonra aramaya tıklıyorsunuz. Enter'a tıklıyorsunuz. Çıkan sonuçlardan sana uygun olanı seçiyorsun. Temizlik mi, klinik boyacı mı, elektrik mi, şoför mü? Daha sonra açılan formda en altta kutuyu işaretleyip başvuru yap kısmına tıklayıp tamama basıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit bir olay aslında. Bilginiz olsun. Sadece bir ilana başvuru yapabilirsiniz. Hani atıyorum ben şoförüm. Şoför alımına başvurdum. Bir de bir temizlik bölümüne başvuru yapmak istiyorum. Olmuyor. Ona göre şehrinizde hangi ilan daha fazlaysa onları zaten arama kısmında şehri seçip iş yeri kamu olarak seçtikten sonra bakın kadrolara, en çok hangisi ise ona başvurun bence. Şahsi fikrimdir. Tabii siz bilirsiniz. Şansınızı deneyin hangisi olursa. Dediğim gibi sadece birine başvuru yapabilirsiniz. Temizlikse temizlik. Boyacıysa boyacı. O ilanlara tıkladığınızda detaylı bir şekilde ilan e, detayları yazıyor. Mesela temizlik için konuşayım. İlkokulla ön lisans mezunu olan herkes başvuru yapabilir. Ve ilanlarında kırk yaş sınırı var. on sekiz ila kırk yaş arası başvuru yapabilir. on beş Mart bin dokuz yüz seksen iki ve sonrası olanlar başvuru yapabilir. Bilginiz olsun. Ama her ilanın kendi içinde detayları var. Devam ediyorum. Tekrar anlamayanlar için İşkur iş arayan kısmına giriş yapın. Açık iş ilanlarına girin. Kendi ilinizi seçin. Kamu seçin. İlanlar çıkıyor. Size uygun olan üstüne tıklayıp onay kutularını tıklayıp başvuru seç- seçeneğini tıklayın arkadaşlar. Bu kadar basit başvuru. Şunu da söyleyeyim. Şu an bir yoğunluk var sistemde çünkü herhangi bir K P S S şart olmadığı için ve herkesin hemen hemen herkesin başvuru yapabildiği için çok fazla başvuru var. Sistem çökebiliyor. Size e, bir tüyo vereyim. Gece şöyle birde, ikide, üçte başvuru yapın arkadaşlar. Hani milletin uyuduğu saatlerde başvuru yaparsanız sistemde sisteme daha rahat girersiniz. Şu an gün içerisinde çok yoğunluk var. Sistem kilitlenebiliyor. Bilginiz olsun. Dediğim gibi gece ikide, üçte, gece saatlerinde deneyin ya da sabah saatlerinde deneyin. Sabah yedide, sekizde. Soru. Ben liseden elektrik elektronik teknolojisi alanı mezun olmama rağmen İşkur'dan elektrikçi kadrosuna başvuramıyorum. Başvururken genel okul kriteri bilgisi eşleştirilemedi diyor. Okul olarak sisteme okulumun bölümü kaydetmişim ama gene olmuyor. Ne yapmalıyım sizce?
Üyelik kısmına gir. Meslek bilgisi kısmına elektrik, elektrikçi, elektronik teknikeri bilgilerini ekle. Sonra yine başvuru yap. Düzelmesi gerekiyor. Ama ve lakin düzelmiyorsa hiç üşenme, İşkur'a git. Şurada bir haftanız var arkadaşlar başvuru yapabilmeniz için. Üşenmeyin. Eğer böyle bir aksaklık görürseniz kendi ilinizde, ilçenizdeki İşkurlara gidin. Bu olayı anlatın. Muhtemelen düzeltirler. Başvuruda dikkat edilmesi gereken önemli detaylar da var. Güvenlik görevlisi alımı için mesela örneğin bu slaytta ekranda gördüğünüz güvenlik görevlisi alımı başvuruları yaklaşık bin altı yüze yakın güvenlik görevlisi alınacak. En az lise mezunu olanlar başvuru yapabilir. Güvenlik görevlisi alımına kırk yaş şartı var. on beş Mart bin dokuz yüz seksen iki ve sonrası doğanlar başvuru yapabilir. K P S S şartı yok. Silahlı silahsız özel güvenlik kimlik kartı bulunanlar başvuru yapabilir. İkamet şartı bütün ilanlarda var. Dediğim gibi kendi ilinizdeki ilanlara başvuru yapabilirsiniz. İlk sınava girmiş özel güvenlik görevlisi kimlik kartı bekleyenler başvuru yapamaz maalesef. Sertifika ile başvuru, başvuramazsınız. Süresi geçmiş yenileme yapmış özel güvenlik görevlisi kimlik kartı bekleyenler başvuramaz. Emniyet veya jandarmadan çalışma belgesi olanlar başvuramaz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu kısım güvenlik görevlisi alımı içinde arkadaşlar. Bilginiz olsun. Diğer ilanlar farklı. Başvurular İşkur, E S U B, İşkur nokta gov nokta tr adresinden yapılacak. Az önce videonun başında bahsettik. E S U B, İşkur nokta gov nokta tr. Başvurular Türkiye İş Kurumu İşkur, E S U B, İşkur nokta gov nokta tr adresi üzerinden on beş Mart iki bin yirmi iki itibariyle başladı. yirmi bir Mart iki bin yirmi iki saat tarihleri arasında saat yirmi üç elli dokuza kadar giriş yapıp başvuru yapabilirsiniz. Bakanlığımızın ihtiyaç duyduğu hizmet türlerinde, mesleklerinde alımların il düzeyinde karşılanması yoluna gidilecektir. Başvurularda kişilerin adrese dayalı nüfus kayıt sisteminde kayıtlı olan adresleri dikkate alınacaktır. Başvurular ilgili mevzuat hükümlerine göre Türkiye İş Kurumu tarafından alınacaktır. Her aday ilan edilen kadrolardan yalnızca bir iş yeri, çalıştırılacağı il ve bir mesleğe başvuru yapacaktır. Videonun başına da belirttim. Yaş şartı on beş Mart bin dokuz yüz seksen iki ve sonrası doğumlu olanlar başvuru yapabilir. Herkes başvuru yapabilir. K P S S şartı yok. Kura ile Ankara'da merkezi alım ile on bin işçi alınacaktır. Dediğim gibi K P S S yok. Ekranda da güvenlik görevlisi alımı kadroları var. Güvenlik görevlisi bu ekranda gördüğünüz alımlar olacak. Mesela İstanbul'a yüz kişi, İzmir'e kırk altı kişi. Büyük alımlar. Malatya'ya otuz üç kişi bakıyorum. Aksaray'a otuz sekiz kişi. Büyük alımlar bunlar arkadaşlar. Erzurum'a kırk iki kişi. Peki atandınız. Umarım bu videoyu izleyen herkes atanır arkadaşlar. Duam sizinle. Umarım aranızda bu videoyu izleyip de atananlar olursa bir, kanala abone, abone olmasını bekliyoruz. İki, videoyu beğenmesini bekliyoruz arkadaşlar. Atandınız. Kuruma ne vereceksiniz? Bir, sabıka kaydı vereceksiniz arkadaşlar. İki, ikamet belgesi vereceksiniz. Üç, diploma fotokopisi vereceksiniz. Dört, askerlik terhis belgesi ya da tecil belgesi vereceksiniz. Dört adet kimlik fotokopisi vereceksiniz. Altı adet fotoğraf vereceksiniz. Aile geçim indirim formunu vereceksiniz. Ve arkadaşlar Hangi ilde çalışıyorsanız o ilin banka kim veriyorsa, bu her ilde değişir. Banka hangi bankadan maaş alacaksanız o bankanın hesap numarası açtırıyorsunuz. Daha sonra mal müdürlüklerine gidip bu hesap numaranızı veriyorsunuz ki maaşlarınız yatsın arkadaşlar. Başka da bir herhangi bir şey yok. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Varsa videonun altında yorumlarınızı bekliyorum. Dediğim gibi tekrardan başa alıp videoyu bitireyim. İş aktif yaptınız, özgeçmişten eğitim bilgilerinizi eksiksiz girdiniz, meslek bilgilerini eksiksiz girdiniz. Sonra iş ilanlarından sadece yaşadığın şehri seçtin ve iş yeri kamu olarak seçtin. Orada özel var, kamu var. Kamuyu seçiyorsunuz. Aramaya tıklıyorsunuz. Ekrana Sağlık Bakanlığı'nın alımları çıkıyor. Çıkan sonuçlardan sana uygun olanı seçiyorsun. Artık bu temizlik mi olur, klinik boyacı mı olur, elektrikçi mi olur, şoför mü olur? Kendine seçiyorsun ve açılan formda en altta kutuyu işaretleyip başvuru yap diyorsun. Tamam'a tıklıyorsun. Bu kadar arkadaşlar. Başka da bir şey yok. Hepinize başarılar diliyoruz. Kanala abone olup bildirim zilini açınız. Biz sonuçları kura sonuçlarında video olarak YouTube kanalımıza ekleyeceğiz. Hem kanala abone olun arkadaşlar. Yapacağınız işleri söyleyeyim. Hem videonun altında bu ilan harici yüzlerce kamu iş ilanları var. Videonun altındaki linklere tıklayıp web sitemiz memurlar haber nokta com web sitesini inceleyin. Çok fazla kamu iş ilanı var. Bilginiz olsun. Üçüncü yapacağınız iş Android uygulamamızı telefonunuza kurmanız. Eğer telefonunuz Android ise şu an bu videoyu izleyen herkes videonun altındaki Android uygulamamıza tıklasın. Telefonunuza Android uygulamamızı girin, yükleyin. otuz megabayt bir şeydir arkadaşlar. Telefonunuzu kasmaz, merak etmeyin. Eğer o Android uygulamasını telefonunuza kurarsanız ücretsiz olarak kamu iş ilanlarını cep telefonlarınıza bildirim atıyoruz. Aynı zamanda bu kura sonuçlarını da bildirim atacağız. Yani hiçbir ilanı kaçırmazsınız. Bu kura sonuçlarını da kaçırmazsınız. Yani bu ilanla alakalı ne var ne yoksa bildirim atacağız cep telefonlarınıza. Hemen şu an videonun altına geçin. O Android uygulamanın linkine tıklayın ve telefonunuza kurun arkadaşlar. Ve son kez söylüyorum, kamu iş ilanlarını kaçırmamak adına videonun altındaki linklere tıklayın. Kamu iş ilanlarını okuyun. Şu an Adalet Bakanlığı on üç bin alım var. Milli Eğitim Bakanlığı bin altı yüz alım var. Aile Bakanlığı bin sekiz yüz kişi alım var. Bakın bu Sağlık Bakanlığı harici neredeyse yirmi bine yakında diğer kurumlara alımlar var. Onlara da videonun altındaki kamu personel alımlar linkinden ulaşabilirsiniz. Kalın sağlıcakla, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.